Ne düşündün şu anda? Gezen kaydı, dikkat kaydı mesela. Ne düşündün?
Dalmasın.
Ben
Evet.
e, annemin doğum gününü düşündüm. Onun için daldım da.
Şimdi bakın. İşte sınavda da böyle olmadık düşünceler geliyor. Olmadık ama. Şimdi diyelim ki sınavdasın. Ne alaka?
Değil, hiçbir alakası yok.
Değil, hiçbir alaka yok. İşte bu kendimize hakimiyet kuramamak demektir. Kendine hakimiyet kuramayan bir insan hayatının her alanında başarısız olur. Bak, kendine hakimiyet kuramayan bir insan. Ama kendine hakimiyet kuran insan da hayatın her alanında başarılıdır. Bizler de bazı yerlerde hakimiyetliyiz. Güçlü olduğumuz yerde özellikle hakimiyetliyiz. Güçsüz olduğumuz yerde de hakimiyetli değiliz. Öyle değil mi İlyas Bey?
Öyle.
Heh. Nerede güçlüysem orada hakimiyetliyim. O zaman da başarılıyım. Güçsüz olduğum yerde de hakimiyetim yok. Kime? Kendime. Hakimiyeti kendime kuracağım. Bunun için dikkatimi kendime toplamam gerekiyor. Yani kendimde yaşamam, dalgın olmamam gerekiyor. Mesela siz de bir şey düşündünüz, değil mi?
Hakimiyetin sürekliliği var mıdır diye düşünüyorum aslında.
Var tabii, var, var tabii, var. Hakimiyetin sürekliliği anda kendini yaşarsan olur. Dalarsan olmaz. Mesela buradayken annemi düşündüm dedi ya doğum gününü. Düşündüğü anda bu ortamdan uzaklaştı. Şimdi düşünün ki gün içinde mesleğimizi icra ederken, çalışırken sürekli yaptığımız işten uzaklaşıyoruz. Başarılı olabilir miyiz? Peki kısa sürede işimizi bitirebilir miyiz? Hayır. Bir kere dalgın bir insanın zaman ve zihin israfı vardır. Bakın, hem zaman hem zihin israfı. Başarının birinci kuralı zihnine, kendine, yani bulunduğun zamana hakimiyet kurmak ve devamiyetini sağlamak. Hangi iş olursa olsun devamiyetini getirirsek başarılı oluruz. Çok önemli. Demek ki zihnimiz sade olacak, zamanımızı etkin kullanacağız. İş hayatında yaşadığımız en büyük problemlerden bir tanesi dikkatimizin dağınık olması. Yani dalmamız. İş yaparken, gövdem buradayken farklı ortamlara gidip gelmem.
Gittiğim anda yaptığım işten uzaklaşıyorum. Dalıyorum. O zaman ne oluyor? Dalınca hareketlerim ağırlaşıyor bakın. Çünkü nereye gidiyorsam, nereyi düşünüyorsam orada yaşıyorum. Öyle olmuyor mu? Dalınca. Bir kendime geliyorum. Aa, hata yapmışım.
Zaman geçmiş.
Zaman gitti. Beş dakikam geçti. O işi tekrar yapmak için bir beş dakika daha harcıyorum. Ne oldu o zaman? İki katı.
Vakit kaybı.
Vakit kaybı. Öyle değil mi? E zihnim doluyor, meşgul oluyor, yapamayınca üzülüyorum. Geç kaldım, yetiştiremeyeceğim. Bu da benim zihnimi meşgul ediyor.